w w w nokta bereket nokta org nokta t r sitesi üzerinden kurban bağışınızı hızlıca ve kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Her sene olduğu gibi kurbanını berekete emanet et. Bağış yap bölümüne gelerek yurt içi veya yurt dışında keseceğiniz kurbanlarınız için ödeme yöntemini seçin. Karşınıza gelen ekranda kredi kartı bilgilerinizi belirtilen alana girerek ödeme butonuna tıklayın. Bankanızdan cep telefonunuza gönderilen güvenlik şifresini ilgili alana girerek bağışınızı tamamlayın.